Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Bugün babamla birlikte dedemler için taş yüklemeye gideceğiz. Ee, gideceğimiz mesafe biraz uzak olduğu için küçük traktörü de götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak şurada biraz danalar için ot var. Şunu ileri alayım. Sonra otu boşaltalım. Ardından yola çıkalım arkadaşlar. Traktörümüzü çalıştıralım bakalım. Şunu ileriye çıkalım bence. Bu arada arkadaşlar üniversite sınavları olduğundan videolar biraz gecikiyor, o yüzden kusura bakmayın. <laughs> Hem sınavlarla uğraşıyorum hem de bir taraftan video yapıyorum falan. Gerçekten olmuyor. Evet, bu burada dursun. Tamam. Şimdi babam da gelsin. Yola çıkalım arkadaşlar. Ara gazını sevdiğim ya. Traktör akıyor arkadaşlar. Bu arada epeydir Ford'la video gelmiyordu. Bu vesileyle Ford'u da bir, Ford'la da bir video çekelim dedim. Şu güzelliğe bir baksana ya. Kartpostal gibi yemin ediyorum. Ulan buralarda bayağı rampaymış ya. İnşallah dönüşte sürmez traktör. Yollara baksana. Kamerada ne kadar belli oluyor acaba iyi mi ama. Şu an traktör ikinci vites zorlanıyor.
Evet arkadaşlar, taşı yükleyeceğimiz yere geldik. Görmüş olduğunuz gibi kayalık bir alan. Şimdi diğer traktörden romorku açacağız. Kepçeyle e, taş olan yerlerden kepçeye doldurup doldurup her iki romorku birden dolduracağız. Öyle daha kolay oluyor yüklemek. Evet, stop etmeyelim, biraz çalışsın şu şekilde. Nereden yükleyeceğiz?
Karşı işte yukarı gelsen de kolay gider. Geri gelmiyor.
Buradan mı alacağız ya? Romorku da açtık arkadaşlar. Şöyle şu yolumuzda bir tane büyük taş var. Önce onu kenara alalım. Vallahi aldık ha. <laughs> Tam kepçe, yemin ediyorum. Bu arada bu kepçeyi de yeni aldık arkadaşlar. Oğuz Yiğit marka. E, bir önceki videoda zaten tanıtımını yapmıştım. Yine merak edenler için kepçeyi açıklama kısmına e, linkler bırakıyorum. Oradan gidip daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi koca kayayı alıp yolun kenarına koydum. Şimdi bu taşları olduğu yerde kepçeye koymak nerede de kaldırıp ta romorkun üzerine atmak. Nerede arkadaşlar? Öyle düşünün. Ayrıca romorkla böyle her yere de yanaşamıyorsunuz. Bu kepçeyle kenara, köşeye, her yere girip böyle taşları alabiliyorsunuz. Bakın buralar komple taş işte, öyle kenardan köşeden güzellerini toplayıp atacağız.
O çıkmıyor oldu.
Oynamış.
Kaç. Az indirsene kova.
Bazı taşları yerinden kaldırmak mümkün değil.
Mesela bu. Allah iki kişi ancak kalkar bu taş. Tamam. Şimdi önce Ford'un romorkunu yükleyelim arkadaşlar. En sonunda bunu yükleriz. Hem bağlayıp gideriz yani. Evet, bu da ikinci kepçeydi. İki kepçe attık, neredeyse doldu vallahi. Hı? Yani bunun romorku ufak arkadaşlar. E, tahminimce buna dört dört buçuk atınca dolacak. E, diğer romorka sekiz kepçe falan atınca doluyor. Hemen hemen iki katı alıyor diğer romork. Evet, yükleme işi bu kadardı. Şimdi romorkları takalım. Biraz da üstünü düzeltelim. Sonra yola çıkalım arkadaşlar. Ne acayip yerler ya. <laughs> Biz bunun dolmasını beklediysek vallahi battık. Çok fena kuraklık var arkadaşlar bu yıl ya. Allah sonumuzu hayır etsin.
Ha, buraya yazabilir miyim?
Bunu yener mi? Dursun.
Tut.
Karışık.
Haydi bismillah.
At, at, at. Gel uğraş.
Salla.
Ha.
Buraya gelen yol da bayağı yokuştu arkadaşlar, zaten gelirken gördünüz. Babam biraz ısrar etti Ford'la ben geleyim diye ama kabul etmedim. İnşallah sürmez ee, bunu aşağı traktör. Bilerek ön tarafa babamı geçirdim ki sürerse falan en fazla gidip arkadan romorka vurup dururuz diye düşündüm. Şurada takviyeye verelim motoru. Şuraya baksana ya. Bak bak ufaktan ufaktan kaymaya niyet ediyor yani. Yani Allah korusun arkadaşlar, şuradan bir bıraksak traktörü. Tabii beni atar üzerinden de traktör parçası kalmaz aşağı inene kadar. Şimdi bu traktörün güzel yanı, traktörü takviye vitese verdikten sonra kolay kolay kendini bırakmıyor. Bakın şu an hiç gaz vermiyorum. Kendisi işte tahmini olarak bin sekiz yüz devirle e, gidiyor. Traktör kendini bırakacak olsa fren yapmak durumunda kalacağım. İşte frenle bazen dengesiz tuttuğu zaman işte o zaman sıkıntı oluyor arkadaşlar. Böyle kayabiliyorsunuz falan filan. O tarz şeyler başınıza gelebiliyor. Şimdi dikkat edin, diğer traktör e, babam sürekli frene basıyor. Çünkü traktör sürüyor, yani kendini tutamıyor. Bunda öyle bir şey yok, öyle bir sıkıntı yok. Aksine ben gaz veriyorum frene basmak yerine.
Ya şu an buraların eğimi kamerada ne kadar belli oluyordur bilmiyorum ama aşağı yukarı yüzde yirmiye yakın bir eğim var burada. Yolda da şöyle taşlar var ya, bu taşların üzerinden tekerlek atladığı zaman işte sürme dediğimiz olay o zaman gerçekleşiyor tam olarak. Evet, üç takviyeye düştük. Burası da bir sıkıntılı noktada burası. Yine aşağılar neyse de buralarda kaydığı zaman traktör gördüğünüz gibi hemen alt kısmımız uçurum. Yani öyle böyle <laughs> uçurum değil. Tam anlamıyla bir uçurum. Ve bir de buranın zemini biraz oynak diğer yerlere göre. Valla düz traktör böyle arazilerde sıkıntı arkadaşlar. İleride, ilerleyen zamanlara doğru biraz ee, maddi durumlarımız daha da iyi olursa emektarı A'dan Z'ye boyatıp dört çekere çevirme gibi bir düşüncem de var. <laughs> Vallahi süper olur diye düşünüyorum. Sizler de yorum kısmına yazın. Mehmet Şimşeker tüm e, Türkiye'de bu Massey Ferguson'un eski traktörlerini çeviriyor. E, dört çarpı dörde şu e, transmisyonun buraya ara bir e, ara dişli kutusu koyup çevriliyor biliyor. Yani buna da koyulur diye tahmin ediyorum. Vallahi öyle bir şey yapsak tam atom karınca olur bu. Böyle yerlerden yük falan getirirken de korkmayız. Evet, artık yol düz. Şu görmüş olduğunuz alan komple bizim köy arkadaşlar işte. Allah çok kendi köyüm diye demiyorum ama gerçekten çok güzel.
Evet arkadaşlar, sağ salim köye indik. Bakın ta şu tepelerden geldik yani. Sinyalimizi verelim. Ali Baba! Ya şimdi geçsek bir dert, geçmesek bir dert. Adamı sıkıştırıyoruz ya. Evet. Bu dakikadan sonra biz bir vites düşelim bakalım. Yokuş kısımda böyle tam gaz gitme dünyası yok bunda. Frenleri bir kızdırdıysak artık düz bir yer bulana kadar gideriz öyle. Şimdi kampanalı sistemlerde fren tutmaya tutuyor. Onda bir sıkıntı yok ama çok fazla fren kullandığınız zaman kızdığı zaman kesinlikle tutmuyor arkadaşlar. O yüzden yokuş kısımları yani fazla bir de, e, fren kullanmayacağınız e, bir vitesle inmeniz gerekiyor. Ama onda öyle bir sıkıntı yok. Bakın bastı gitti. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız dedemlerin evi hemen şurada kalıyor. Ee, önceki videolarımızda şu yolu sermiştik hatta. Ee, şimdi diğer traktör arkada kepçe takılı olduğu için yukarıda dar bir kısım var. Orayı dönmüyor. Geçen bir gittim dönememiştim. O yüzden şu düz kısma dökeceğiz. Ee, aynı zamanda bunu da dökeceğim. Orada yerini falan hazırladıktan sonra bir gün kepçeyle buna yüklerim, azar azar çıkartırız diye düşündüm. Bakın bu kepçede yine romork takılı olduğu zaman Kalkabiliyor. Öyle bir güzelliği de var. Dediğim gibi arkadaşlar, kepçeyi merak edenler için açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Oradan gidip bakabilirsiniz. Ey maşallah be. Artık dediğim gibi burada toplu ya. Toplu olduğu için hemen e, bununla yüklerim diğerine. Azar azar yüklerim. E, buradan çıkartıp nereye dökeceksek yukarıda rahat bir şekilde dökeriz. Büyük ihtimalle onun da videosu gelir arkadaşlar. Şimdi diğerini dökelim. Şu kısmı eğilmiş. Aa vallahi örttüm. Yemin ediyorum tenekeden romork yapmışlar ya. Yani şu romorktan arkadaşlar hiç memnun değil. Aldığıma bin pişmanım gerçekten. Şimdi bakın arkadaşlar, şu kısım şuradaki, dur lan gelme. Şuradaki kama kanalı bozulduğu için burada boşluk yapıyor. Şimdi bunları bir müsait zaman olursa eğer sökeceğim. Bu taşlar burada dursun artık. Orada ee, duvar yapılacak yeri kazdırdıktan sonra yavaş yavaş Fuat'la çıkartırız. Şimdi şöyle manzaraya karşı da bir kapanış yapalım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.